Bu oyunu çok sevdiğinizi bilmiyorum ama yepyeni bir oyuna hoş geldiniz. Bu da bu sefer hiç görev yapmayacağım. Dur bir dakika polis. Lütfen. Önce şu silah mermilerini fulleyeceğim tüm hepsini. Sonra bunu full zaten. Bu da full. Bu da full. Bu da full. Bu da full. Başka Uzile de da ve bunlar da yok. Şimdi polislerle ve atma vakti. İlk hangi silah? Tabii ki de bu.
Let me see your hands.
Hoppa atla tamam. Arabada Eray sevgilin öldü. Sen de bir geber de. Herkes gebertti. Bakalım silahlar nereye kadar dayanıyor. Sakın. Hop hop. Şunu da bir durduralım ya. Ah. Kafam. Kafam kırıldı vurmuş. Ne yapacağım? Al sana. Ama ben sizi ölü sanıyordum.
Polis bey. Yat aşağı. Hiç mi polis bellemedi? Oh. Ulan kelepçe takı bari sıkmayı. Oha. Adamla mermi yok. Dur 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 dur. Gelme, mermi yok. Ay senin helikopter gibi. Helikoptere kadar gitti. Siz bekleyin oğlum. Siz bir de öldüreyim. Bu sefer de bu silah. Bakalım hangi silah helikoptere öldürebilecek. Onu test ediyoruz. Şu şeyde hala nefret ediyorum. Tamam, iyidir iyidir. Tüm polislere biz... Durun. Durun. Gel gel gel. Yat. Ulan dekme de var burada. Burun ciddi. Bu yanlı bizim mekanla. Kim bize ne yapacakmış yaşarız. Silah ve yumruk mu geliyorsun? He böyle aşağı ederler. Allah aşkına be. Meydan okuyacak yok mu ya? Arkadaşları olanı gördüm. Yatırlar aşağı. Böyle kalacaksın. Ölmüyor de. En azından kalkanlıdan kurtulduk.
Geber artık, geber. Geberttim, geberttim, geberttim. Ne oldu? Helikopterin de mi gitti? Ne oldu lan? Helikopter de mi gitti? Allah aşkına burada durmayın lan. Sen de bir dur. Polislerle ölene kadar savaşmaya geldik lan buraya. Ezmeseydiniz olur, olmuyor. Korkuyla beni. Oğlum sen de bir yat aşağı. Geber. Ay seri. Helikopter bir daha mı geldi? Robotla birlikte dalmayın. Lan helikopter. Lan helikopter. Geber. Çok fena hasar yiyor. Ama çok fena gitti bu silah. En güçlü silahlardan biri. Ulan ulan. Bir de ben bir dükkana gireyim. Bakalım o helikopter benim silah alacağım silaha karşı dayanabilecek. Mesela bu ne minigun. Yok gider de benim alacağım silah bu. Direkt bu adamı işte. Bu değil lan şu. No. O zaman biz de. Aa bak bu silahlar 15K mı? Alınır. Şu en baştakine bir git. Şunun minigun hali 400K. Oho. Şöyle. Polise. Şu tabanca bile çok güzel.
Bu da çok güzel bak. Vurulur. Ama buradakiler daha güzel. Yani buradakiler daha güzel. Minigun var. Para biriktirip hem minigun hem de şundan almak. Ano. Çok güzel. Şeyler. Çok güzel şeyler vardı. Bunların bunu istiyorum. Biraz bir daha gidelim. Dükkana. Aklımda çok güzel bir şey var. Araba alacağım kendime. Bak bu güzelmiş. Bu uy uy. Şunu alabilsem çok güzel işler gerçekleşirdi. Oha oha. O zaman biz de motor alalım. Benim arabam, benim. Biraz süreyim. Tak. Kadın ama çok güzel şey yaptı. O zaman sıradaki silahımız Uzi olsun. Motor veya ki zarar gelirse sizi gebertirim lan. Geber lan. Hadi bakayım. Sen de bir çık içinde. Öldüğü için çıkamıyor. Dur lan dur. Ben bunlara ben sizi hemen oradan çıkartayım. Geber.
Hiçbir polis var beni okuyamıyor. Allah aşkına gel lan gel. Yat lan aşağı yat. Bir daha çıktır görür. Allah Allah. Daha da yaktı lan. Uy, araba fena patladı. Herkes o sular içinde. Cülosa hadi bakayım. Geber. Artık hiçbir polis bana da yaramaz. Tam böyle mes. Böyle mesle giderse. Zaten buradaki tek suçlu biziz. Değil mi polisler? Hadi bakalım, akşam oldu, daha da savaşlar sizi. Geberir misin artık? Oho, ben daha helikoptere sıkamadım. Uzi dandik ya. Geber lan. Seni top gibi oynarım çocuk. Sen de biraz taş. Allah aşkına ben burada sıkıyorum da hiçbir polise zarar gelmeyecek ki bu tabancayla. Adam üstüme üstüme geliyor. Öldü ya. Yat lan aşağı. Kime dalıyorsun? Arabası çukura düşürüyor bir de.
Sürün. Ödüm aldı. Süremeyeceksin. Siz değil mi? Yatın lan. İçerideki öldüğü gibi sen de öl lan. Arkadaşlar, hortum patlamış. Seyir gör alacaksınız. Doğru. Ecelim sürüyle. Geber artık.
Let me see your hand.
Ben seni de indirdim herhalde. İçeridekilerin hepsi geberiyor. Sen kim lan bana taş taslayın. Allah bilir içeride. Lan şu anda şeyin gelmesi gerek. Adamla beni öldürmek için yemin etmiş yok. Ay, acayip korkuyordu. Allah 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 Allah. Hangi taş silah kaldı? Bu kaldı. Allah aşkına ben bununla ne yapacağım? Helikopter direkt beni aşağı ederler. İneceksin. Çök lan çök. Çek. Çekil lan. Ne oldu? Sivilleri nasıl dövüyor? Allah.
Sen kafana araba gelecek. Burası bile ya. Allah aşkına ben bu sopayla bir polis
Let me see your hands.
kavga etmesi bile zor ya. Düş lan. Dur lan dur. Ses de gelelim. Uç lan. Gel lan. Aha. Dur olsun. O silah çok iyi ya. Sopa hiç iyi değil. Allah aşkına ben burada adamı döverim kadar adamlar beni eşek diyor. Geber lan. Geber lan. Yatıracağım hepinizi. Yatıra yatıra duvar. Allah aşkına ben bu arkadaşlar ben bunlar nasıl dövüyorum ya sobayla? Bir izan var, mantık var. Ama sopa da iyi. Bırak o pile böyle bilsin. Bir pompişimiz mi kaldı? Deneyelim. Sen kimin motoruna ceza kesersin lan? Rahatça indiririm ben. Sivillere bulaşmak daha çok. Oğlum arabalar bir de durduk yere niye patlar lan? Hiç arabanızdan. Oğlum sen de benim çok gözüme çarptı. Ulan o beyaz indireceğim onu. Siz bir yat lan aşağı, köpek.
Right there.
Askeri arabaymış. Aman çok korktuk ya. Kurtaralım bir. Aferin. İtaat et lan efendim.
Asker ne oldu? Sen de mi ölmek? Geberin lan askerler. Size hiç gerek yok. Ama gelmişsiniz. Oğlum kaç kişi? Bir de şu kalkanlıyı niye yanınızda taşıyorsunuz? Bir tekmeyle gidecek kişiyle. Ben buradan onu almam çok zor zaten. Çok zorlandık ya. Bir de arkadaşlar ben şundan emin olamadım. Bu şimdi polisle bana sıkarken yok bununla değil. Şundan emin olamadım. Polisle bana sıktı ama ben bununla kitim olduğu için canım fullenip durdu ya ondan. Yatın lan aşağı. Valla patlatırım. Yat lan arabayı alırım elimden. Demiştim. Bu araba artık sizin için olmamalı değil mi? Gelişine gel, gelişine gel. Gel bakalım, gel. Gel bakalım. Arkadaşlar şunu da söylemeyi unuttum. Bu perşembenin yerine gelecek. Bir de oruç zamanı ben Minecraft videosu pek atma. Zamanlar değişebilir. Attığım vakit. Oruçta. 4'te atıyorken 5'te atabilirim. Oh. Yani tüm silahlar helikoptere karşı bir şey yapamıyor. Ama kitim oldu mu bu silah affetmiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.